Aa, Creeper!
Yapma!
O ne uçan şey orada?
Buranın sinekleri galiba fazla gelişmiş ama.
<laughs> Level atlamışlar.
Yılan var. Gel pis pis. Ananı avradını soktu, zehirlendim. Öp kıçımı em, kanı al. Zehri em. Al eğiliyorum, em kanı.
Hayır. <laughs> Oo, headshot yedim.
Kurabiye canavarı videosu başlıyor. Nam nam nam. Oh nam nam nam. Oh nam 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 nam. Ha. İyi seyirler. Kurabiye Canavarı'ndan merhaba, ben Berkan.
Ben de Behlül.
Uzun zamandır beklediğiniz modlu Minecraft serisi işte karşınızda. Fark ettiyseniz son zamanlarda Minecraft videolarım izlenmeye başlandı. Ben de birazcık Minecraft'a yöneleyim dedim. Ondan dolayı en son bir modlu bir şeyler adlı bir seride galiba üstünden 5 yıl geçti. Öyle bir serimiz vardı. 5 yıl sonrasında tekrardan modlu bir şeyler sezon 2 ile karşınızdayım. Divine RPG modunda oynayacağız. RPG olacak yani. Şöyle yaratık kesip level atlayacağız, item düşüreceğiz, dungeonlara katılacağız, farklı dimensionlara gideceğiz. Dimension yani başka gezegenlere gidip, başka evrenlere gidip oradan yaratıklar keseceğiz. Bosslarla kapışacağız, level atlayıp skilllerimizi geliştireceğiz. Zaten oynadıkça siz de göreceksiniz. Yanımda Minecraft ustası Behlül var.
Evet.
Kardeşimi de aldım yanıma. Tabi Minecraft'ta artık benden daha usta olduğu için uzun zamandır ben oynamıyorum aslında. Videonun açıklama kısmından oynadığımız mod paketini indirebilirsiniz. Bu mod paketini ben oluşturdum. Yani oradan buradan indirerek kendimize göre bir mod paketi oluşturduk. Eğer yorumlarda farklı modlar önerirseniz serimize dahil edebiliriz ileriki zamanlarda.
Evet.
Bu seriyi tamamıyla sizin isteğinize göre ilerletip veya bitireceğiz. Yavaştan başlayalım. Bir tane pet modumuz var. Blocking diye. Çok güzel bir mod bu. Bunu başlarken direkt petle başlayalım dedik. Çünkü pet öldüğü zaman zaten level'ı sıfırlanıyor.
Evet.
Bari başlarken bizimle birlikte başlasın ki o da birlikte level atlasın. Zaten öldü mü yapacak bir şey yok. Ruhuna el Fatiha. Şimdi aldık spam yumurtasını. Sağ tıkladık. Geldi ama buna çiçek lazım. Bak orada hemen bir tane çiçek var. Sen de kendine bir tane çiçek bul Behlül.
Tamam. Ben kırmızı bulacağım. Abimin söz etmediği başka modlar. Ölünce kaldırabiliyorsun.
Onları daha denemedik ama bakacağız ileriki zamanlarda.
Hı hı.
Şu anda elime çiçek aldım. Blocking'e sağ tık. Aa, adam beni sevmedi.
Ben de özden fark ettim. 6 tane aldım. <laughs> Aa!
Çekirge. Şey bu. Aa, kankisi. İki kişiden.
Evet, tamamdır. Şu anda benim petim oldu. Shift'e basılı tutup sağ tıkladığınız zaman pet ile ilgili bilgileri görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi canı var, vurduğu damage var, hareket hızı var. Bu şekilde gelişiyor. Şu anda mesela önemseme dediğimiz zaman yok, şu anda guard modunda. Evet. Şu an bizi koruma modunda. Eğer bir yaratık bize saldırdığında saldıracak. Ignore modunda da önemsemiyor. Etrafı sadece dolaşıyor, bizi takip ediyor. Buradan hunt moduna aldığımız zaman yaratıklarla kapışıyor. Etrafa dehşet saçıyor. İki tane silah verebiliyorsunuz. Üzerine zırh giydirebiliyorsunuz. Item giydirebiliyorsunuz üzerine. Zırh giydirme yokmuş lan galiba. Sadece ellerine silah alıyor. Aynen, zırh giydirme yokmuş. İki tane kılıç verdim, etrafa dehşet saçıyor. Mine yani madene girdiğiniz zaman madencilik yapabiliyor, size yardım ediyor. Bahçecilik, ağaç kesme gibi yine özellikleri var. Çok güzel bir pet modu. Daha ben de ilk defa sizinle birlikte deneyeceğim. Burada follow yaptığınızda sizi takip ediyor. Burada bekle dediğinizde bekliyor. Ignore'da kalsın şimdilik. Level'ı düşük olduğu için şimdi bizim saldırdığımız yaratıkları saldırıp boşu boşuna ölmesin. Şimdi etrafımızda boş boş dolansın.
Benimki de boş boş dolanıyor mu?
Evet, şu anda tamam seninki. Evet, şu anda başlangıç chestlerini açtığımız için başlangıç chest'i verdi bize. Bu arada Keep My Inventory özelliğini açtık çünkü RPG mod oynadığımız için saatler boyunca level kasıp item düşürdükten sonra bir öldükten sonra lavda itemlarınızın yanmasını istemedik. Çünkü RPG mod oynuyoruz. İlerledikçe siz de ne kadar zor olduğunu göreceksiniz. Zaten farklı dimension yani farklı gezegenlere gitmemiz için bosslar kesip item düşürmemiz gerekecek. İnşallah başarabiliriz. Yani tam olarak nasıl ilerleyeceğimi biz de bilmiyoruz. Yolda göreceğiz artık birlikte. Hayırlısı diyelim. Şimdi ilk işimiz bir taş yapıp kılıç, işte kazma, standart şeylerimiz olsun. Ondan sonra level kasmaya gideceğiz. Dungeonlerimiz var. Birazdan göreceksiniz. Dungeonlere girip level kasıp item düşüreceğiz.
Bence ağaç kırayım bari.
Ayrıca baltayla ağacın kökünü kestiğiniz zaman ağaç direkt yıkılma modunu da yükledik. Şu anda ben Warrior sınıfıyla oynuyorum. Gördüğünüz gibi burada statlar var. Behlül de Hunter sınıfında oynuyor. Hunter yani ninja gibi böyle hızlı saldırılar yapıp ve ok kullanıyor. İleriki zamanlarda zaten geliştikçe siz de göreceksiniz. Bu kadar taş yeter herhalde.
Ben de 4 tane odun kırdım.
Şimdilik petimiz sadece kenarda takılsın. İleriki zamanlarda eşya düşürdükçe ona üzerine verip bir şeyler yaptırtmaya başlarız. Hayvana amelelik yaptıracağız ama yapacak bir şey yok. Neredesin sen?
Buradayım. Cut table yaptım. Arkandayım.
Bir dakika. Şimdi ben birkaç bir şeyler yapayım.
Bana da bir şeyler yap.
Al atıyorum.
Sen geldin.
Al.
Sana geliyor ya.
La bir şey alamadın, al şunu.
Üstünde duruyor.
Ne eksik?
Akşam oluyor.
Al bir tane de balta.
Var balta.
Oo biz başlayana kadar akşam oldu zaten. Çok azıcık tahta kesip hemen şey yapalım. Bak burada orman var. Ormana gidelim.
Tamam ben geliyorum.
Bu arada sağ üstteki kartlardan bizim gibi ücretsiz skin ve cape yapmak istiyorsanız eski launcher'ı indirebilirsiniz. Oh, ormana geldik, hemen sesler de değişmeye başladı.
Aa, dipten kırdığımız.
Ananı avradını, bu ne? Burada Shrek var. Shrek'le kapışmak için hazır değiliz. Bu arada benim beyaz odun fantezim var, o yüzden beyaz odun toplayacağım.
Ben de evleri yapmak için beyaz odun çok hediye. Ben çok seviyorum. Ha bir de dipten kırınca yavaş kırıyor ama hepsi tümü geliyor.
Evet. Tek seferde kırılsın yeter bize. Siz de odun toplama kısmından sıkılmış olmanız lazım. Biraz daha hızlandırdık.
Shrek bağırıp duruyor.
Shrek'e dokunma. Shrek bizi yemesin.
Tamam ben ormanı.
Bize bu kadar bence odun yeter. Biz hemen bu arada şu tohumları da ekelim, belki ileride lazım olur. Aa, burada da beyaz odunlar varmış.
Ben beyaz odunu hiç toplamadım.
Tamam, ben topluyorum zaten. Önemi yok. Ben öyle sırf fantezi olsun diye topluyorum.
Bir stick bende var.
Oo, akşam oluyor. Bizi gebertecekler.
Sen neredesin? Seni bulamıyorum.
Haritaya bak.
Heh gördüm. Tamam ne yapacağım?
Burada inek var. İneğin içinden acaba inekten şey düşüyor mu? Deri.
Öldür istersen.
Akşam oluyor.
Deri düşerse güzel olur. Deri düştü. Bu arada biz backpack modu da yükledik. Backpack modu yüklediğimiz için,
Önümü göremiyorum.
evet, backpack modu yüklediğimiz için önümüzü göremiyoruz. Bu arada kesinlikle bir ev, bir şey yapmamız lazım, yoksa sıkıntı olacak.
Ben ev yapmaya başlayayım mı?
Eyvah eyvah, yaratıklar. Gel gel, bizim spawn olduğumuz yere gel.
Meşale var ha.
Lan dungeon'a girecektik, zaman yetmedi. O kadar çok konuştuk ki. Şu anda 39 tane mod var.
Oh bir sürü.
39 modun üzerinde oynuyoruz oyunu. Kürek yapmayı unutmuşuz. Kürek yapıp kazsana buraları. Niye elinle kazıyorsun? Ben şu anda odunla etrafı şey yapacağım. O yüzden kürekle uğraşmıyorum.
Da bende şey yok, taş yok.
Allah'tan torç var, yoksa biz burada
Hacar.
kör olacaktık.
Tamam, crafting table yaptım ben.
Kafamızı sokacak yerimiz olsun da. Ulan pet gel buraya. Gel küçük küçük.
Gel küçük küçük.
Aynı anda söylüyor. Gel küçük küçük. Otur. Otur, usludur. Nereden oturuyordun sen? Aynen, stay. Sen usludur orada.
Tamam, benimki nerede?
Ev yaparken habire etrafında dolanıp duruyor.
Benimki burada. Sen de otur oğlum.
Bu arada söylememe gerek yok sanırım, shader pack yükledik. Zaten ışıklandırmadan anlamışsınızdır.
Ya da suda.
Suyla pek karşılaşmadık şu anda ama. Ve torçlar etrafa ışık yayıyor. Aynı zamanda lavlar da öyle.
Ben beyaz odunda yapmıyorum.
Şuraya kafamızı sokacak bir ev yapalım yeter.
Lan bu kimin kaçıyor seninki?
Seninki kaçıyor bence. Benimki oturuyor.
Benimki de oturdum.
Oturtmamış.
Gel. Gel.
Shift'e basılı sağ klik.
Hem bu beni takip etmiyor ki. Nerede bu ya? Yok oldu.
Lan beyaz odun yerine gittin, kendi odunlarını mı koydun?
Evet.
Aferin.
Ne yapayım? Yardım edemiyorum o zaman. Benimki yok oldu. Benimki kaçtı yani.
Evet, aferin. Daha oyunun başında.
Kapı yapalım. De uyuyamayacağız ki.
Aa, benim elmam var.
Kapı yüksek oldu, olmadı. Şuraları kaz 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 kaz.
Tamam mı kadar?
Yeri kaz. Yeri tahta döşüyor. Lan ne çabuk akşam oldu. Ben bu kadar çabuk akşam olacağını zannetmemiştim. Dungeon'a gireriz bari. Biraz level kasarız, item düşürürüz dedim ama.
Etrafa 4 tane 4 4 koy.
4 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 4. Çık bakayım, döşeyim hemen. Havada uçan chest'i alalım. Evet, odun bitti.
Benim odunumdan koyalım o zaman.
Koy odundan. İğrenç bir ev oldu ama olsun.
Ya bir başımıza.
Şu anda başımızı sokacak yer arıyoruz.
Evet.
Derdimiz tasarım değil.
Petini al.
Gel kuçu kuçu. Senin petin nerede?
<laughs> Benim petim kaçtı.
Oha, dışarısı kapkaranlık.
Özlem peti de bulamadım.
Ah! Korktum lan. Ananı, kapıyı kapatın. Ölüyorum. Aa, gece level kasarız böyle.
Ay, ölüyorsun. Elma ye. Elmam var mı?
Elma yok galiba. Aa, ekmek var. İşte açlıktan ekmek yiyoruz. Oh.
Benim de 4 tane elmam var.
Aç bari sabah olana kadar şey yapalım. Burada kesmeye çalışalım. Koy bir tane chest. Chest'i sen aldın. Bir tane daha chest yap. İkili koy işte kenara.
Tamam, sen yaratıkları öldür.
Yaratık bulursam aha. Zombilerin de level'ı var. Bakın üzerinde yazıyor. Şu anda karanlık olduğu için pek gözükmüyor ama. 2 level'mış. Oba, öleceğim. Şu anda bu arada biz 2 level değiliz. Şu alttaki bar başka, bizim moddaki level'ımız başka. Level 1 şu anda.
Bu dolduğu zaman level 2 olacak. Zaten level atladığım zaman level up diye altta bildirim çıkıyor. Level atladığımız zaman buradan işte gücümüze verebiliyoruz. Burada hızlı vurmamızı ve hızlı koşmamızı yarayan agility'ye verebiliyoruz. Kritik şans ve kritik damage'ı arttıran dex'i verebiliyoruz. Buradan da büyü yapmamızı sağlayan int'e verebiliyoruz. Manamızı yenilemesini sağlayan wisdom özelliğine verebiliyoruz. Bu da canımızı yenilemesini sağlıyor bu stat. Wisdom'la pek işimiz olmayacak çünkü ikimiz de büyücü değiliz ama ileriki zamanlarda güzel bir büyülü silah alırsak neden olmasın veya kullanabiliyorsak göreceğiz. Yani bizde çok bir aslında bilgimiz yok.
Ay ölüyorum bir şey.
Çiğ tavuk çiğ zombi.
Ekmek var, onu yeseydin.
Olsun, ziyan olmaz. Nimet nimet.
Yani ben de çıktım. Aa, Creeper!
Yapma! Bir şey olmadı. Aa, sabah oluyor.
Ama
Güneş doğuyor. Oha, güneş ne kadar hızlı doğuyor lan.
çok güzel.
Bir tane daha ekmek yiyeyim ben.
O ne uçan şey orada?
Buranın sinekleri galiba fazla gelişmiş ama.
<laughs> Level atlamışlar.
Buraya ev olarak işaretleyebiliyor muyuz? C'ye bastım. Evet, işaretleyebiliyoruz. Buraya ev demeyelim de ne diyelim? Kulübe. Yani ileride daha güzel evlerimiz olur. Ne oldu? İşaretledik mi? Bakayım. Evet, burada mor bir şey çıktı. Tamam, mor bir şey bizim kulübemiz. Sarı. Aslında sarı daha iyi lan. Sarı yapalım çünkü mor gözükmez ki. Şöyle yapalım ki belli olsun. Tamam. Hadi çabuk zaman kaybetmeden kulübeye gidelim. Ya şu kapıyı bence atalım bunları.
Yemek bulmamız lazım ya.
Şu etrafa da ağaç dikelim.
Ben yemek arayayım mı?
Yemek nasıl arayacağım?
Yaratık mı?
Dungeon'lardan çıkacak zaten. Ne yemeği? Böyle bir Survivor mı oynuyoruz? Ne zaman dungeon'a gireceğiz?
Alışmışım öyle şey oynamaya.
Çiğ balık yersem ölür mü?
Sushi.
Bir şey olmadı. Gerçek hayatta adamlar sushi ölmüyor. Bu arada sol üstte etraftaki alanın kaç level olduğu gözüküyor. Biz zaten şu anda bir level'ız ve hemen bir level'ımızın yanında bir tane dungeon var şansımıza. Bakalım dungeon'a nereden giriliyor? Zırhımız yok ama.
Bir de.
Şurada ileride bir tane daha kule varmış.
Lan buranın girişine... Aa böcek!
Korktum ne? <laughs>
Hayvancağızın ne günahı vardı öldürdü. Evet, biz dungeon'a girene kadar akşam olacak.
Güneş daha yeni doğuyor şimdi.
Ha, bulduk kapısını, çok ters yerden gelmiş. 360 derece etrafına dolaştık. Bu ne lan? Yılan var. Gel pis pis. Ananı avradını soktu, zehirlendim.
Öldü.
Ölüyorum. Ölüyorum. Öp kıçımı em, kanı al. Zehri em. Al, eğiliyorum, em kanı.
Hayır. <laughs> Öleceksin. Yemek ye, yemek ye.
Nasıl yemek yiyeyim? Kızartmam lazım ya.
Oo, headshot yedim.
Kurtar beni, kurtar beni.